Arkadaşlar bu videoda e, yine bir oyun oynuyoruz. Oyunun başında ez yazıyor. Evet, bir kas oyunu. Kas yapma oyunu. Bu tarz oyunları sizle konuşmak bile mantıksız geliyor artık. Çünkü izleyen hiç kimse yok. Bu videoda geçen video gibi abartmayacağım bu konuşmayı. Ve sadece aşağı inip orada bir abone olup like atmanızı istiyorum. Bu kadar. Evet. Şimdi basarak hızlanabiliyoruz. Ağırlık aldık. Hız aldım. Bir daha. Tamam. Kaldırdım, ağırlığı arttırdım. Hemen yoruluyoruz biz be. Yani yorulmuyormuşuz. Kollarımız kırmızı olunca ben yoruluyor sandım. Bakalım şimdi böyle altmış altı bu hızda yapıyorsun. Brrr. Çekil ya. Hem böyle tıklayınca max'a geliyorsun ve hızlı mı yapıyorsun? Okay. Hızımızı arttıralım. Ben hız arttırmaya çalışacağım. Fight. Kimle dövüşeceğiz? Bu ne be? Tamam, ilk dövüş. Fight diyorum. Yeneriz gibi. Tamam ya. Ne dediğini anlamıyoruz zaten. Evet, sürekli basacağız. Vur bir tane. Bir tane daha yapıştır arkadan bak, vur. Arkadan vur dedik. Vur. Bir vurdu. Bam. Kazandı. Kas yok ama yapıyor şovu. Evet. Şimdi. Bu arada para gelmiş galiba. Geldi mi bilmiyorum. O para oradan mı geldi ama para gelmiş. Ağırlığımızı arttıralım. En solda bir şey var. Level iki yazıyor. Aşırı da pahalı. Arttıralım.
Bir daha fight diyelim. İkinci dövüşme. Power üç yüz, dört yüz, Speed otuz beş, otuz altı, Heart üç bin, iki bin. Hmm. Tamam. O zaman biraz power kasalım. Power'ımız nerede yazıyor power? Bilmiyorum ama artıyor inşallah. Evet. Bacak çalışmamız da var. Artık bacakla çalışabiliyoruz. Baksanıza arkadaşlar, bacak çok zor çalışılıyor. Şu an bence e, bayağı bir çalışalım burada. Kiloyu arttıralım. Parayı arttıralım. Bence şu an arkadaşlar dövüşe hazırız. Oho, bizim niye power hiç artmamış? Hız da artmamış. Şunları birini fullleyelim bakalım. Ne olacak? Baksanıza arkadaşlar. Bayağı hızlandık. Para gelmede de bayağı hızlandı. Para bol geliyor. Yeni bir yer açılacak arkadaşlar. Bunların hepsini ile güçlendireceğiz. Maxladım şu an ağırlığı. Hızımızı da maxlayalım. Level iki yazıyor. Arkadaşlar nereden bakıyoruz acaba? Bizim şey yaptığımıza, gelişip gelişmediğimize. Ee, bilmiyorum. Neyse. Bunu da maxladık. Şu an bayağı para geliyor. O zaman bacağa geçelim. Bacak iki yüz para veriyor. Bu kaç veriyor? Bu iki yüz üç veriyor. Bu, bu da iki yüz üç veriyor. Okey. O zaman para kazanmada bir sıkıntı yok. Hızlı yap azıcık ya. Para vereyim sana biraz. Maxladım. Şurada biraz para yapalım hızlı hızlı. Ya da burada daha mı çok para? Artık daha çok burada para.
Acaba burada hiçbir şey yapmıyoruz diye mi ee, şey gelmiyor? Fight diyelim, fight. Dondu galiba. Ee, hı. Başladık. Biraz para yapalım. Sonra üste çıkıp şunu fulllemeye çalışalım bence arkadaşlar. İlk bunu fullleyelim. Ben bunu fulllemek istiyorum. Çok pahalı olur mu bilmiyorum fulllemesi. Daha üç tık var. Pats iki bin beş yüz. Bundan sonra sonuncuya geliyor. Şurada bir ödülümüz var. Yüklensin. Demin de buna bastım büyük ihtimalle. Ondan doldu. Dondu. Bir şey açılmıyor herhalde. Çıktık. Evet, fullendik şu an. Fullledim bunu tamamen. Bence fight'a hazırız. Hayır ama bu dört yüz altı ama hızımız falan, canımız hızımız ondan daha çok. Bence bunu büyük ihtimalle pataklarız. Arkadaşlar bizim en büyük avantajımız şu an canımız. Bunun eldivenleri niye öyle ya? Acaba eldiven, eldivenden mi alıyor gücü? Bam. Kas gösterisini yapıyor yine. Bizim. Bizimkinin şu an kasını fullledik ama hiçbir kas gelişimi göremiyorum ben. Aa, yeni günce yeni upgrade'ler geldi. Heh. Şu an geliştiğini görebiliyorum işte. Şunu da geliştirelim. Yeni hareket açtık. Böyle yapıyoruz artık. Tamam, bacağa devam edelim. Bacağı da fullleyelim, şey yapalım da. Bacağını da geliştirelim. Hiç şey durmuyor bacak. Güzel.
Arkadaşlar çok tıklamamız lazım ya, bu ne? Tak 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 tak. Alttan ağırlık arttırdım. Bakalım. Aa, ne çekiyoruz şu an biz? Bir şey çekmem, kaldırmamız gerekmiyor mu? Bakalım. Kalkmıyor bir şey ama onu eklememişler. Herhalde eklememişlerdir. Evet. Bir dahaki bu arada bir dahakinin gücü arkadaşlar kat ve kat daha iyidir büyük ihtimalle. O yüzden bunları hemen maxlayalım. Son upgrade büyük ihtimalle. Sonra değişik bir şey oluyor. Işınlanıyor sonra. Anlamadım bunu. Max diyor. Barfix çekiyor şu an. Hızı alma. Hızı fullledim ha. Niye bu kadar basit fulleniyor bu? Herhalde savaş kazandıkça arkadaşlar burası daha da açılacak. Fullledim şu an hepsini. Şimdi. Şu an arkadaşlar her şey full. Üçüncü dövüşü kazanabilecek olmamız lazım. Ee, e, e, gücü biraz fazla. Bayağı fazla. sekiz yüz vuruyor. Bizden bayağı uzun sürede vuruyor. Canım ata falan daha az. Ama bence bunu yenebiliriz. Bakın arkadaşlar hala bir kere bile vurmadı bize. Bir kere vurmuş. İkinci vuruşu. Biz çok çok vuruyoruz. O az az vuruyor. Çok çok vuruyor. Bam. Böyle beş saatte vurup da bir kere vurmak da kötü. Bakalım kaybetmeyi deneyelim. Bir dahakine direkt gitsem büyük ihtimalle kaybettik. Büyük ihtimalle kaybederiz. Bakalım. Oo, gücü daha çok. Hızı biraz daha çok. Canı biraz daha çok. Bence bunu yenebiliriz. Yenemeyiz ama uğraşalım. Tıklama sesi geliyorsa özür dilerim. Tıkır tıkır tıkır. Denial lives.
Yendik. Yeah. Yendik. Bu bayağı zor yendik ama yendik. Ama kaybedince ne olduğunu ben hala merak ediyorum. Son sonuncuya girdim. Bu inşallah bizi yener. iki yüz şey var. dokuzlu her saniye vuruyor neredeyse. Hadi bakalım. Arkadaşlar yine tıklama sesinden özür dilerim. Bakın sürekli vuruyor bize ama az vuruyor. Bilmiyorum. Belki yeneriz. Geçen oynadığımız maçlarda bizdik böyle hızlı hızlı vuran. Bu sefer başkası. Hadi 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 hadi. Yeah! Ama ne? İkimiz de mi kaybettik? Şey dedi herhalde. Bu adam bu kadar hızlı geçemez buraya ya. Bunda bir hile mile var dedi, beni attı. Başka bir açıklaması olamaz bunun. Şunu fullleyelim. Hızı fullleyelim. Aşırı hızlı çekelim bence. Hoppa. Bunu da biraz yükseltelim. Neyse o zaman arkadaşlar. Bu yolda bu kadar olsun demeden önce bence bir, bir daha deneyelim. Bu adamla. Speed ve evet. Tekrardan tıklama sesi geliyorsa özür dilerim. Arkadaşlar altta görüyorsunuz. Yumruk barımı demin görmeliydiniz. Ne kadar hızlı maxlandı. Bam. Aşırı iyi yendim. Basitti. Yeni spor salonu. Bunu hiç açacağımızı düşünmüyordum bu videoda ama yeni adam mı bu, yeni spor salonu mu? Ha, yeni bir tane adam. Yeni spor salonuna gitmiyor muyduk ya? Bu adamı niye geliştiriyorum ki? Diğeri daha iyi.
Herhalde bunu geçtiğinde daha iyi olacak. Neyse. O zaman arkadaşlar bu yolda bu kadar olsun. Bir dahaki videolarda görüşürüz ve bye. Kapamayı unutmuşum. O zaman bu yol bu da bu kadar olsun. Bir dahaki videolarda görüşürüz ve bye.